Değerli basın dostları, hepinize iyi günler diliyorum. Irak'ta hepimizin tanık olduğu bir insanlık dramı yaşanıyor, bir insanlık trajedisi yaşanıyor. Ee, yalnızca kafalar kesilmiyor, aynı zamanda kesik başlarla futbol oynanan son derece gaddar, son derece acımasız bir dönemden geçiyoruz. Ve bu süreçte şu anda sayısını teyit edemediğimiz çok sayıda Türk rehine söz konusu. E, ve bu rehinelerin bir kısmı da, ki içinde diplomatlarımız da var, e, bugün hepimizin kabul etmesi gerekir ki artık canlı kalkan olarak kullanılmaktalar. Bugün buradan hükümete dört çağrıda bulunmak istiyorum. Irak'taki sorunla Türkiye'nin artık yüzleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü terör ve şiddet, bu gaddarlık ve barbarlık artık Türkiye'nin kapılarına dayanmış durumdadır. İlk çağrım şu. Artık yayın yasağını kaldıralım. Hükümet kafasını deve kuşu misali kuma gömmekten vazgeçmeli. Bir sorun yayın yasağı koymakla ortadan kalkmıyor. Bir sorun yokmuş gibi yapmakla giderilemiyor. Bugün içinde bulunduğumuz yayın yasağı tıpkı ikinci. Abdülhamit'in istibdad rejimini bize çağrıştırıyor. Nasıl ki istibdad rejimi yayın yasaklarıyla, sansürle, jurnalle ayakta kalamadı, bugünkü anlayışta yayın yasaklarıyla kendi ömrünü uzatamayacak diye düşünüyorum. İkincisi, Irak söz konusu olduğunda, orada yaşanan insanlık dramı söz konusu olduğunda bir an önce bir ulusal mutabakat politikası geliştirmek zorundayız. Partiler üstü, e, Türkiye'nin farklı kesimlerini buluşturan bir ortak aklı üretmek zorundayız. Bunun da meclisteki yolu, yöntemi bellidir. Bir an önce samimiyetle bizleri buluşturacak bir genel görüşme gerçekleştirilmelidir. Meclisteki genel görüşmede grubu bulunan bütün siyasi partilerin ortak katkısıyla bir yol haritası belirlenmelidir. Üçüncü çağrım, özellikle de son günlerde yaşanan Türkmenlerin trajedisine ilişkin. Irak Türkmenleri belki de tarihlerinin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. E, yüzlerce yıldır yaşadıkları ata topraklarından sürülmekteler. Çok sayıda Türkmenin katledildiği haberleri geliyor. Buradan hükümete yaptığım üçüncü çağrı şudur. Artık Mezhep gözlüğünü çıkarmanın vakti geldi. Çünkü bizim iddiamız şudur: Türkmenlerin yaklaşık üçte ikisi Şii olduğu için hükümet ne yazık ki bu trajediye seyirci kalmaktadır. Örneğin Suriye'de yaşanan insanlık dramında tepki vermekte gecikmeyen Türkiye hükümeti söz konusu olan Şii Türkmenler olduğunda nedense seyirci kalmaktadır, duyarsız kalmaktadır. İşte bu nedenle Türkiye'nin artık dış politikasında mezhep gözlüğünü çıkarıp insan gözlüğünü giymesi gerekmektedir. Yani yetmiş iki millete bir nazarla bakan, insan ayırmayan, dili, dini, ırkı, mezhebi, cinsiyeti ayırmayan, herkese bir gözle bakan, her insanın acısını ve dramını kendi acısı ve dramı olarak gören bir anlayışa geçmenin vakti gelmiştir. Her şeyden öncelikle de Irak'taki Türkmenlerin trajedisi bunu gerektirmektedir. Son olarak, ki bu yine hükümetin mezhep gözlüğünü çıkarmasıyla ilişkili bir çağrıdır. Dördüncü çağrımdır. O da şu: gelin artık Türkiye Cumhuriyeti olarak IŞİD'i bir terör örgütü olarak ilan edelim. IŞİD'in, yani insanların kafasını kesen, kesik kafalarla futbol oynayan bir örgütün terör örgütü olduğu malumunu ilan edelim. Bakın, daha önce hükümetimiz sabıkalıdır. El Nusra Cephesi yirmi üç Ocak iki bin on ikide resmen kuruluşunu ilan etmişti. Ama ne yazık ki hükümetimizin El Nusra Cephesi'ni bir terör örgütü olarak ilan etmesi için tam sekiz yüz altmış bir gün geçmişti. Hatta ben yine o dönemde yaptığım bir açıklamada demiştim ki hükümetin jetonu sekiz yüz altmış bir gün sonra düştü. Pek çok gaddar ve kanlı eylemle tanınan El Nusra Cephesi'nin bir terör örgütü olduğunu tanımak için uzunca bir süre beklemişti hükümet. İşte bugün de e, Başbakan Erdoğan e, IŞİD için terör örgütü sıfatını kullanmıyor. Konuşmalarında genellikle IŞİD unsurları diye bahsediyor. Ben Sayın Başbakan'a kendi sözünü hatırlatmak isterim. Bakın, pek çok uluslararası platformda kendisi şu cümleyi tekrar etmiştir. Benim teröristim iyidir, senin teröristin kötüdür şeklinde bir anlayışı asla kabul etmiyoruz. İşte eğer Başbakan bu söyleminin arkasındaysa, bu cümlesinde samimi ise ve eğer benim teröristim iyidir, senin teröristin kötüdür anlayışında değilse, Gelsin ve IŞİD'in artık bir terör örgütü olduğunu, Irak'ta Türkmen, Arap, Kürt ayırmadan, Müslüman, Şii, Sünni, Alevi, Hristiyan ayırmadan herkese zulmeden, kafa kesen, işkence yapan bir terör örgütü olduğunu ilan etsin, kabul etsin. Türkiye'yi El Nusra Cephesi örneğinde düştüğü utancı bir kere daha yaşamaktan kurtarsın diyorum. Bunlar yalnızca benim şahsi çağrılarım değil. Bu dört çağrı bence Türkiye'de aklı selim sahibi, ortak değerlerde buluşan, meseleye akıl ve mantık çerçevesinden bakan tüm yurttaşlarımızın ortak talepleridir diye düşünüyorum. Ee, Türkiye, Irak'ta yaşananlara bu şekilde seyirci kalmaya devam ettiği sürece, bir deve kuşu misali başını kumlara gömmeye devam ettiği sürece, mezhep gözlüğünü çıkarmayıp benim teröristim iyidir demeye devam ettiği sürece bilin ki bu yangın Irak'la sınırlı kalmaz. Tıpkı Suriye'deki yangın nasıl bizim sınırlarımıza kadar geldiyse, Niğde'de Türkiye Cumhuriyeti topraklarında terör eylemlerine dönüştüyse, Irak'ta bugün yaşanan terör de biz seyirci kalmaya devam ettiğimiz sürece hızla sınırlarımıza ve daha sonrasında da topraklarımıza ulaşacaktır. Türkiye'nin birliğini, dirliğini, esenliğini tehdit edecektir. Eğer Türkiye'de mezhepçi, ayrımcı, şiddete dayalı otoriterliğin egemen olmasını istemiyorsak, eğer Türkiye'de bir terör rejiminin egemen olmasını istemiyorsak, o zaman bugün eşit yurttaşlığa, temel hak ve özgürlüklere sahip çıkmanın, Cumhuriyet'in temel değerlerinde buluşmanın günüdür diye düşünüyorum. Hükümeti bu dört çağrım üzerinde düşünmeye ve bir an önce harekete geçmeye davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Aykan Bey, bu e, Yüksek Mahkemenin e, balyoz kararını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hükümet cephesinden de gelen açıklamalar var bu noktada.
Evet. E, Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, sürecin ilk gününden beri çok açık bir pozisyonumuz oldu. Dedik ki eğer ordu içinde hukuki çizgiye geçmiş olanlar varsa, suç işlemiş olanlar varsa bu kişiler ayrıştırılsın ve yargılansın. Ki Cumhuriyet Halk Partisi Suç işleyen başbakan olduğunda, bakanlar olduğunda da aynı tavrı göstermiştir. Suçlu ve suçsuz ayrılsın, hukukun üstünlüğü, yargının bağımsızlığı anlayışı egemen olsun demiştir. İşte Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar bize şunu göstermiştir. E, bu süreç ne yazık ki hukukun üstünlüğüne bağlı kalınmadan, yargının bağımsızlığı e, el üstünde tutulmadan yürütülmüştür. E, ve pek çok şüphelinin, e, pek çok sanığın temel hak ve özgürlükleri ihlal edilmiştir. Yanlışın neresinden dönülürse kârdır. E, ama bu noktada pardon demek yeterli değildir. E, burada mağdur olan e, çok sayıda vatandaşımız vardır. Bu mağduriyeti Türkiye Cumhuriyeti tazmin etmek zorundadır. Hakları ve özgürlüğü ihlal edilen kişilere yalnızca pardon demek, yalnızca itibarınızı iade ediyoruz demek yeterli değildir. Onların e, hayatlarının akışında, onların kariyerlerinin akışında her ne zarara sebep olduysak bunu tazmin etmekle mükellefiz diye düşünüyorum. İkincisi de yine Anayasa Mahkemesi kararı bir başka ürkütücü tabloyu gözler önüne sermiştir. O da şudur. Eğer e, burada delilleri tahrif etmeye yönelik ya da sahte delil üretmeye yönelik bir çaba varsa, bir yapılanma varsa bu da gözler önüne bir başka suç unsurunu sermektedir. Mutlaka ve mutlaka savcılarımızın da e, bu suçun üzerine gitmesi gerekmektedir. Yani eğer Türkiye'de e, yargının bağımsızlığına ve işleyişine müdahale etmeyi hedefleyen bir yapılanma olduysa bunun da üzerine gitmek gerek. Yine aynı şekilde şunu söylemek istiyorum. Biz sürecin başında demiştik ki e, davanın bu derece büyütülmesi, ilgisiz kişilerin de dava dosyasına dahil edilmesi, e, gerçekten suçlular varsa onların da suçların açığa çıkmasının ve ceza almasının önünde engeldir demiştik. E, işte bugün e, yaşadığımız süreç bu şüpheleri yeniden ortaya çıkarmaktadır. E, bir dava bütünüyle temellerinden çökerken e, bugün itibariyle artık acaba gerçekten ortada bir suç var mıydı? Varsa gerçek suçlular kimdi? Ve gerçek suçlular gerçekten hak ettikleri cezaya da çarptırıldı mı? E, soru işaretlerini uyandırmaktadır. E, şunu hatırlatmak isterim. Davanın en başından itibaren bu davanın savcısı benim diyen bir şahıs vardır. O şahıs da bugün başbakanlık koltuğunu işgal eden Erdoğan'dır. E, dava çöktüyse bunun bedelini ödeyeceklerden biri de bence bu davanın savcısı benim diyen Erdoğan olmalıdır diye düşünüyorum. Teşekkürler, iyi günler.